Evet, bugün uzun zamandır hazırlamakta olduğum bir videoyla karşınızdayım. Dün FNAF neydi, bugün FNAF ne tarzında bir belgeselle karşınızdayım. İlk oyunumuzdan başlayacağız ve son filmimize kadar serinin nereden nereye geldiğini, nasıl geldiğini sizlere kendi bildiğim şekilde, kendi araştırdığım şekilde anlatmaya çalışacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz emeğimin karşılığı olarak aşağıdan beğeninizi bırakabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum çünkü zaten uzun sürecek. Five Nights at Freddy's, namı diğer FNAF. Scott Cawthon tarafından yaratılan bir video oyunu ve medya serisi. İlk oyunu 8 Ağustos 2014'te piyasaya sürüldü ve ortaya çıkan seri o zamandan beri dünya çapında ciddi bir popülerlik kazandı. Ana seri hepimizin aşina olduğu ayı Freddy Fazbear'ın adını taşıyan Freddy Fazbear's Pizza adlı kurgusal bir aile pizza restoranı serisine bağlı 9 video oyunundan oluşuyor. Çoğu oyunda oyuncu geceleri hareketli ve düşmanca davranan animatronik karakterlere karşı kendisini savunmak için güvenlik kameraları, ışıklar, kapılar, havalandırma delikleri gibi araçları kullanması gerekiyor. Serinin hikayesi oyunlar boyunca öne çıkan ses kayıtları, mini oyunlar ve easter egg'ler aracılığıyla yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Kanalımdan bunlara da ulaşabilirsiniz. Bunların hakkında da video yaptım. Ama yenisini isterseniz, çünkü o videolar çok eskiydi. Yenisini isterseniz yenisini yapabilirim. Evet, şimdi 2014 yılına dönüyoruz. Scott Cawthon adında bir oyun geliştiricisi o dönem genellikle küçük çocuklara yönelik mütevazi oyunlar geliştiriyordu. Bu işten keyif alıyor muydu bilinmez ama aldığı geri bildirimlerden ötürü bırakmanın eşiğindeydi. Oyunlarına gelen eleştiriler genelde oyunlar küçük çocuklar için ürpertici, oyunlar çok sıkıcı ve hiçbir olayı yok. Kalite standartları neredeyse oynanamaz derecede düşük. Scott Cawthon'ı ne kadar sevsem de maalesef bu eleştirilerde insanların haklılık payları çok büyük. Hani çocuklara göre oyunlar olmadıkları kesin. Neyse, biz ana konumuza dönelim. Scott artık bu eleştirilerden sıkılınca işi bırakmak istedi. Ama son bir oyun yapacaktı. Madem oyunlar korkunçtu, o da bir korku oyunu yapacaktı. Ve böylece Five Nights at Freddy's doğdu. İnsansı hayvanlar şeklinde giydirilmiş birkaç robot animatronik ofise ulaşıp sizi öldürmeye çalışıyordu. O zamanlar işler basitti. Kameraları aç kapa, kapıları kapat, ölmemeye çalış. Ha bir de pilimiz var. O da işin can sıkıcı kısmı. Oyunun bu basit ama zor mekanikleri insanlarda büyük bir ilgi uyandırdı. Oyun zamanla sosyal medyada yer bulmaya başladı. Tabi oyun popülerleştikçe insanlar oyuna daha çok bağlanmaya ve daha çok derinine inmeye başladı. Oyundaki bazı gizemler göze batmaya başlamıştı artık. Bizi öldürmek isteyen bu kötücül robotların sanıldığının aksine büyük bir arka planı vardı. Oyunda gördüğümüz halüsinasyonlar 5 kayıp çocuktan bahsediyordu. Bedenleri asla bulunamamış. Derken FNAF 2 duyuruldu. Hızını alamayan Scott oyun tutunca ikincisini de yayınlamaya karar vermişti. Daha fazla animatronik, daha fazla mekanik ve daha az kapı. Sloganı da buydu galiba.
Ana karakterlerimizin yanı sıra oyuncak animatronikler işin içine girmişti. Oyunda karakterler yine ofise girmeye çalışıyorlar ama bu sefer kapımız yok. Bu yüzden onların yüz tanıma sistemlerini kandırmaya çalışarak hayatta kalıyoruz. Birinci oyunun aksine FNAF 2 geceler arası mini oyunlar, cutscene'ler ve daha çok kapsamlı easter egg'lere sahipti. Scott kendini geliştiriyordu fakat hala hikayeyi oyuncuya en ufak çıtlatmıyordu bile. Evet, devam etmeden önce bu noktayı iyi anlamalısınız. Bu neredeyse tüm FNAF oyunlarında aynı şekilde işleniyor. Oyunlar genelde hikaye oyunları değiller. Basit mekanikli arcade korku oyunları. Size bir hikaye olduğunu hissettiriyorlar ama size hiçbir şey anlatmıyorlar. Nerede kalmıştık? Mini oyunlar. Oyunlardaki mini oyunlarda hiç sekmeyen ve çok şüpheli bir karakter bulunuyordu. The Purple Guy ya da Purple Man, ne derseniz artık. Çok geçmeden bu karakterin aradığımız suçlu olduğunu anlamıştık. Hatta o dönemdeki teorilere göre oyunda oynadığımız karakter oydu. Biz katildik. Bu yüzden gece boyunca It's Me yazılarını görüyorduk. Tabii ki daha sonradan bu teoriler yanlış ya da eksik çıktı. Hikayede çok derine inmek istemiyorum. Bu videonun amacı değil çünkü. Dediğim gibi eğer isterseniz yeni bir hikaye videosu yapabiliriz, böyle kapsamlı, geniş. Çok vakit geçmeden Scott karşımıza FNAF 3 ile çıktı. Ve o efsane fragmanıyla tabii ki. Ve o dönem çoğumuzun garipsediği gibi bana da çok garip gelmişti. Kapakta Freddy yoktu. Oyunun mağaza fotoğraflarında da aynı şekilde. Freddy Fazbear ortada yoktu. Onun yerine garip bir tavşan gelmiş. Hani tavşan ama suratı da değişik falan, kanlı manlı bir şey. Tabii oyunu oynayınca öyle olmuyor. Mekan harabe olmuş. Tamamen farklı bir yer. Etrafta eski animatronik kalıntıları var. Halüsinasyon görüyoruz ya da gördüğümüzü sanıyoruz ve bizi öldürebilen sadece bir karakterimiz var. Gazetede buranın eski mekanımızın kalıntıları olduğunu ve korku müzesine çevrileceğini öğreniyoruz. Hikayeyi bilenler anlayacaktır şimdi diyeceklerimi. Ben burayı aşırı birebir hesaplaşmaya benzetiyorum. Karakterimiz Springtrap'le yüzleşiyor. Sadece o ve Springtrap ve kocaman bir mekan. Bu oyunda diğer oyunlara kıyasla daha çok minigame ve gizem bulunuyor. Bazen kamerada FNAF 2'den tanıdığımız Puppet'ı görüyoruz mesela. Etrafta bazen tıkladığımız rastgele objeler size minigame açıyor. Ve bir tanesinde Purple Man'in robotlarımızı tek tek bir odaya çekip paramparça ettiğini görüyoruz. Sonunda ise ruhlar ortaya çıkıp onu aynı odada köşeye sıkıştırıyor. Purple Man ise o kadar korkuyor ki hani küçükken odanızda biri var sanıp yorganın arkasına saklanırdık ya, aynı onun gibi eski mekanlardan kalma bir kıyafeti giyiyor. Kıyafetin yaylı kilit mekanizması arızalanıyor ve onu öldürüyor. Dediğim gibi fazla hikayeye girmek istemiyorum. Bunu dememe rağmen çok fazla girdiğimin de farkındayım ama bu seri hikayesiz olmuyor. Belki başka bir video yaparız. O yüzden sonraki oyuna geçiyorum. Geldik zorluğuyla meşhur FNAF 4'e. Bu oyun saydıklarımın arasında tek bitiremediğim oyun. Ekranda da gördüğünüz üzere diğer oyunlardan aşırı farklı. Ofis yok, telefon yok, ışık yok, kameralar yok ve bir çocuk odasındayız. Yoksa küçük bir çocuk muyuz? Ve animatroniklere ne olmuş böyle? Bu şekilde eskimiş olamazlar. <laughs> Çok büyükler ve Hiç gerçekçi gözükmüyorlar. Çünkü gerçek değiller arkadaşlar. Bu gördüğümüz oyun tamamıyla hastane odasında can çekişen bir çocuğun aklında geçiyor. Ya da öyle sanıyoruz. Animatroniklerin adı bile Nightmare, yani kabus. Gece aralarında gördüğümüz mini game'ler aracılığıyla bize diğer oyunların aksine daha fazla hikaye anlatıyor. Her gece tek bir hikaye serisinde farklı mini game'ler görmeye başlıyoruz. Aslında bütün mini game'ler öncekinin devamı niteliğinde. Yani baya baya bir hikaye anlatıyor size. Diğer oyunların aksine. Artık Five Nights at Freddy's cidden büyük bir kitleye ulaşmıştı. Hani nasıl desem, oyun artık bir ciddiye alınmaya başlamıştı. Basit bir oyundan fazlası olduğunu insanlar anlamaya başlamıştı. Ve cidden tüm içerik üreticileri bir anda Five Nights at Freddy's çekmeye başladı. Hani eskiden de çekiyorlardı ama FNAF 4 çıktıktan sonra oyunun gerçekten hani dediğim gibi ilgisi çok arttı. Enes Batur, Orkun Işıtmak gibi şu an çok daha ünlü olan Türk YouTuber'lar bile bu oyunu zamanında çekmişlerdi. Ve gelelim kimsenin beğenmediği ama benim en sevdiğim oyunlardan birisi olan Five Nights at Freddy's Sister Location'a. Öncelikle nasıl çıktığını anlatalım ki oyunun neden sevilmediğini de iyice anlayın. Bilmeyenler olabiliyor. Arkadaşlar, bu oyun çıkarken bizlere vaat edilen şeyler çok güzeldi. 3D bir oyun olacak, koşacağız böyle odalar arasında falan filan. Yani bayağı günümüzdeki Five Nights at Freddy's Security Breach tarzı bir şey olacaktı. En azından haberler bu şekilde yayınlanmıştı. Tabi sonrasında oyun bir çıktı abi. Oyun yine Click Team, aynı diğer oyunlarda olduğu gibi. Tamam, dolaşıyoruz ama pek de serbest değil açıkçası. Ve o beklenen kaliteyi de pek veremedi çünkü beklenti çoktu. O dönemde Five Nights at Freddy's fanı olan herkese sorun. Bu oyun çok beklendi. Ama bunun dışında ben oyuna bayıldım. Peki neden? Herkes nefret ediyordu. Ben neden bu oyunu sevdim? Çünkü oyun çıktığında herkesin aksine beklentilerimi bir kenara koydum ve oyunu sanki yeni öğrenmişim gibi oynadım. Sizlere de tavsiyemdir. Şimdi bu şekilde oynarsanız oyunu gerçekten beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve cidden benim için harika bir deneyimdi. 1. Oyun artık basit bir arcade oyunu değildi. 2. Ortada açıkça bir hikaye var ve bunu anlatmaktan kaçınılmıyordu. İlk defa. 3. Diğer oyunların aksine bayağı emek verilmiş, harika bir seslendirmeye sahipti. İlk defa William Afton'ın sesini duymuştuk. 4. Karakter tasarımları harikaydı. Oyun dizaynı harikaydı bence. 5. İlk defa birden fazla son, cidden birden fazla son gibi hissettiriyordu. Hatta bir sonda Ennard eve gelip sizi bizzat öldürüyordu. Bu da aslında karakterimizin ölümden kaçamayacağını size anlatıyordu. Evet, demek istediğim Sister Location aslında kötü bir oyun değildir. Onun pek sevilmemesinin sebebi insanların ondan aşırı beklentiye girip hiçbirini anlamamasıdır. Ya da sadece diğer oyunların aksine kullanılan farklı renk paleti ve dizaynlar, yani tema hoşlarına gitmemiştir. Ki böyle oyunlarda bu gayet normal bir tepkidir. Şimdi sırada benim için ana FNAF evreninin son oyunu var. Yani hikayesel olarak son oyunu var. Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator, yani namı diğer Five Nights at Freddy's 6. FNAF 6'da olur. Diğer Five Nights at Freddy's oyunlarının aksine bu oyun bir pizzacı simülatörüydü. Kendi tabağınızı, oyuncaklarınızı kendiniz alıp yerleştiriyordunuz. İşte sonra bunlara bağlı olarak günlük bir gelir elde ediyordunuz ve geçinmeye çalışıyordunuz. Tabii ki bu kadarla kalmıyordu. Bunların haricinde her gece mekanın arka kapısında bulduğumuz eski animatronik kalıntılarını parçalarından yararlanmak amacıyla içeri almamız isteniyordu. Bir takım testlerden geçirdiğimiz eski animatronikleri içeri aldıktan sonra bu korkunç labirentte onlarla birlikte hayatta kalmaya çalışıyorduk. Bu oyunun bence kalitesi diğer oyunlara göre daha kötüydü. Hani özellikle jumpscare'lar ve ses efektleri cidden ortalamanın çok altında kalıyor. Ve özellikle Springtrap'in tasarım değişikliği cidden çok kötüydü. Hani şu an çoğu FNAF fanına sorabilirsiniz. Kimse bu tasarımı beğenmez. Ama bunun haricinde Scrap Baby ve Lefty cidden güzel tasarımlardı. Molten Freddy vesaire cidden iyiydi. Ki sanıyorum bu animatronikler zaten oyuncuyu oyuna çeken temel faktörlerden biri oldu. Oyunun finalinde orijinal hikayemiz son buluyordu. Her şey yanıyor, geriye kimse sağ kalmıyordu. Mu acaba peki? <laughs> Sonrasında Ultimate Custom Night çıktı. Bu oyun teorilerimize göre William Afton'ın cehennemiydi ki şu an tüm kitle bunu böyle kabul ediyor. Yani oyun daha old school FNAF diyebiliriz. Dümdüz FNAF mekanikleri artı birkaç yeni mekanik de eklenmiş. Ama ben başarılı bir oyun olduğunu düşünüyorum. Daha böyle kendi gecemizi yaratıp onun üstünden kendimize bir challenge uyguluyoruz denebilir. Hani zorlayabildiğin kadar zorla, o tarz. Hatırlarsanız eskiden YouTuber'lar 50'de 20 modu denerlerdi. Oyunun kısa özeti bu videolar diyebiliriz. Sonrasında artık 3D FNAF oyunlarına geliyoruz ki bence bu oyunlar çok daha farklı bir hava veriyor önceki oyunlara göre. Fikrimce dediğim gibi orijinal oyunları ben daha farklı seviyorum. Ama bu oyunlara da kötü diyemem tabii ki. Sadece dediğim gibi önceki oyunlar bana daha farklı, daha özel geliyor. 3D oyunlardaki ilk oyunumuz Help Wanted. Sanal gerçeklik ile yaşadığımız ilk FNAF deneyimi. Bu oyunda genel olarak önceki Five Nights at Freddy's oyunlarını tekrar ama yenilenmiş bir şekilde deneyimliyoruz. Yani oyun hakkında daha fazla diyecek pek bir şey yok. Yani yanlış anlamayın, sıkıcı vesaire değil. Yani ya da benim konuşmak istemememden vesaire değil. Sadece biraz hani Five Nights at Freddy's VR oyunu hani. Ana olayı bu ama dahası da var tabii ki. Ana hikayeden sonraki gelecek yeni oyunlara geçiş oyunu diyebiliriz. Özeti bu ama dediğim gibi gayet iyi bir VR oyunu. Bu noktadan sonra uzun bir dönem oyun çıkmadı. Aslında bir tane çıktı ama siz şu an bu videoyu izlediğiniz esnada muhtemelen uygulama mağazasından bile kaldırıldı. Çünkü oyun tutmadı arkadaşlar. Hani cidden belirli bir dönem kitlesi vardı ama özellikle son zamanlarda kimse oynamıyor diyecek kadar azdı. Oyunu anlatmamı isterseniz basitçe çıktığı dönemlerde popüler olan diğer AR oyunları gibi ki o zamanlar Pokemon Go, Minecraft Earth tarzı oyunlar popülerdi. En azından popüler olmaya çalışıyorlardı. O oyunlara çok benzer mekaniklerde ama Five Nights at Freddy's animasyonlarını yakalamaya çalışıyordunuz.
Kısaca bu. Ama tabii ki fazlası da vardır. Ben bu oyunu çok oynamadım. Bir kere telefonuma indirmiştim. Biraz denemiştim açıkçası ama beğenmemiştim. Ki çok beğenilen bir oyun olduğunu da düşünmüyorum. Kimsenin beğenmediğini hatırlıyorum o dönemde. Hani kısıtlı bir kitlenin oyunu oynadığını biliyorum. Dediğim gibi uzun bir dönem oyun çıkmadı. Bunun sebebi de aslında sonraki oyunumuz Security Breach'in fragmanları çıkmasına rağmen çok gecikmesiydi. Burada söylemek istediğim bir konu var. Bu oyun çıkmadan önce Scott Cawthon, yani asıl oyunların ve tüm serinin yaratıcısı, oyunları geliştirmeyi bıraktığını söylemişti. Yani bir nevi oyunlardaki görevinden istifa etmişti. Bu da dolaylı yoldan oyunların artık daha farklı, bazılarına göre daha kalitesiz olacağı anlamına geliyordu. Bu konuda insanlar ikiye ayrıldı. Scott'ın ayrılmasının bir sorun olmayacağını, oyunların aynı kalitede devam edeceğini söyleyenler, Scott olmadan oyunların artık eski tadını veremeyeceğini, hikayeyi aynı kalitede sürdüremeyeceğini iddia edenler. Ben o dönemlerde birinci taraftaydım açıkçası. Şimdi fikrimi soracak olursanız bence diğer kısım biraz daha haklı çıktı. Yani ben bile yanıldım açıkçası. Neyse, biz bu konuları aşalım ve oyuna gelelim. Oyun basit FPS macera hafif puzzle oyun diyebiliriz. Oyun sınıflandırma konusunda iyi değilimdir. Yani oyunun gerçek türü nedir bilmiyorum. Gidip Steam'den ya da hani hangi platformdaysa gidip bakabilirsiniz. İlk kez bir Five Nights at Freddy's oyununda serbest bir şekilde dolaşabiliyorduk. Daha önce bize vaat edildiği gibi. Ve tamamen farklı karakter dizaynlarına, mekan tasarımlarına ve oynanış biçimine sahip bir oyundu. İyi yanları da vardı, kötü yanları da vardı. Gayet normal seviyede bir oyundu açıkçası. Öyle fantastik bir oyun değildi. O dönem sadece insanlar çok fazla hype'landı bu oyuna. Çünkü çok fazla fragman, çok fazla video gösterildi. Ama FNAF kitlesini o dönem bayağı bir canlandırdığı da bir gerçek. Cidden en alakasız adam bile FNAF videolarını çekmeye başladı o dönem. Teorileri de açıkçası epey keyifliydi. Ama bir süre. Sonuç olarak bu oyun bazı FNAF fanlarını soğuturken bazılarını da seriye daha çok bağladı. Cidden bu oyunun temel olayı da bence buydu. Hani eski old school FNAF fanlarını seriden koparttı açıkçası. Yeni dizaynlar onları çekmedi ki ben bile dahil buna. Ama bunu yaparken çok büyük bir yeni kitle kazandı. Uzun zaman sonra YouTube'da çok FNAF görmeye başlamıştık ve bizim kanallarımızda o dönem cidden çok izlenmeye başlamıştı. Daha sonra FNAF filmi haberleri epey bir yoğunlaşmıştı. O zamanlar kimse inanmıyordu bir filmin çıkabileceğine tabi. Ben her video çektiğimde filmle alakalı hep boşa umutlanıyorsun, İnsanları bomboş videolarla kandırma, hiç kanıtın yok tarzı yorumlar geliyordu. Şu an tabi durumları malum o arkadaşların. Yani sadece birkaç yorumdan ibaret bile değildi. Bazı YouTuber'lar o dönem açıkça beni hedef bile göstermeseler hani böyle bir filmin gerçek olmadığını, videoları çeken kişilerin sahte videolar çektiğini, prim kastığını söyleyerek açıkça beni aslında hedef göstermişlerdi. Ama ben bir filmin çıkacağından emindim arkadaşlar. Çünkü duyurulmuştu yani. O dönem bile Scott Cawthon filmden görseller paylaşıyordu. Zaman geçti ve geldik FNAF filminin fragmanlarına. Fragman yayınlanacağını önceden haber vermişlerdi. Ve herkes kitlenmiş fragmanları bekliyordu. Ama çok tatsız bir olay yaşanacaktı burada. Birileri fragmanı düşük kalitede olsa sızdırmıştı. Hatta sadece fragman değil, filmin belirli kısımları, özellikle finali baya baya Twitter'da geziyordu arkadaşlar. Twitter'ı açıyordunuz ve FNAF konusunda bir şeyler takip ediyorsanız bam diye önünüze düşüyordu. Ve hani izlemek istemiyorsanız bile herkes artık yorumlarda, Reddit sayfalarında filmin nasıl bittiğini, nasıl sonuçlandığını bir şekilde size söylüyordu arkadaşlar. Hani filmin hype'ı bayağı bir baltalandı o dönem. Ben kendi kanalımda bile bir sürü yorumla karşılaştım. Hani ki ben o kadar büyük bir kanal değilim. İşte abi filmi izledim, beklediğim sonu alamadım, filme gitmeye gerek yok. Arkadaşlar filmin bütçesi çok düşük, gitmeyin, işte çok kalitesiz tarzında yorumlar. İşte film şirketleri bu yüzden sızıntıları sevmez arkadaşlar. Bu tarz yorumlar insanları daha çıkmamış bir filmden bile soğutabilirler. Bu arada ufak bir not düşmek istiyorum. Şu an okuduğum video metninden ayrı bir not. Soracak olursanız tabii ki bir video metni hazırladım burada. Bu şeyleri aklımdan okuyamam. Bu film muhabbeti ta 2015-2016'dan beri süre gelen bir muhabbet. Hani 8 yıldır falan bekliyorduk biz bu filmi. O dönemden bahsediyorum. Şu an artık 9-10 oldu. Hani bu filmin çıkacağı ta FNAF 3, FNAF 4 zamanından beri biliniyor. Hani belki daha önceden bile biliniyordur ama ben hatırlamıyorum. Benim bildiğim o dönemden beri film bekleniyordu arkadaşlar. Neyse biz ana konumuza dönelim. Gel zaman git zaman filmin fragmanı bu sızıntılardan ötürü çıkması gerekenden çok daha erken çıktı. Sevildi, sevilmedi ama fragmanın asıl olayı bence şuydu. O 2014'te oynadığımız o sade oyun o kadar gelişti ki, öyle bir hal aldı ki artık çıkacak gerçek bir filmin fragmanı yayınlandı. Hani o dönem benim gibi filmin çıkacağını söyleyen YouTuber'ları yalanlayan YouTuber'lar ve izleyiciler olmasına rağmen bu kadar çıkamayacağına inanılan bir filmin gerçekten çıkması, hani bu cidden benim gibi insanları bir noktada duygulandırdı diyebiliriz. İşte fragmandan sonra bir tarih verildi. Hani hatırlamıyorsam Ekim'in 27'si miydi? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Yani Cadılar Bayramı'nda çıktı diye hatırlıyorum. Bir tarih verildi. Ki bu olaylar aylar içerisinde oluyor. Bu kadar hızlı bir şekilde olmamıştı. Bir film çıktı. Açıkçası benim kanalda bununla ilgili bir videom var. Gidip izleyebilirsiniz. Hani bayağı şey yaptım. Hani bayağı yorumladım filmi. Bunun haricinde filmi yorumlayan başka direkt film kanalları ya da YouTuber'lar, işte FNAF YouTuber'ları bulabilirsiniz. Hani onun hakkında burada bir yorum yapmak istemiyorum. Sadece şunu diyeceğim. Genel bir kısım filmlerdeki animatroniklerin dizaynını beğenmedi. Genel bir kısım işte kaliteyi beğenmedi. Genel bir kısım oyuncu kastını beğenmedi. Ama bunların yanı sıra %60'lık bir kısım filmi çok beğendi. Animatronikler gerçekçiydi bence. Bazı sahnelerde kötü hatalar vardı. Dediğim gibi öbür videoda bunları anlattım. Ama ortalama bir filmdi. Seven oldu, sevmeyen oldu.
Sonuç olarak kötü bir film değildi arkadaşlar. Gayet iyi bir filmdi. Ki zaten filmin puanlarına vesaire bakarsanız da filmden çok daha kötü filmler var ki bu film dediğim gibi gayet iyi bir filmdi bence. Ha benim fikrimi soracak olursanız kısaca ortalama bir filmde FNAF filmi olması bizim için onu özel yaptı. Normal insanlara göre böyle hani FNAF filmi beklemeyen insanlara göre ortalama bir filmde diyebiliriz. Ama seyir zevki gayet yerindeydi. Ben filmi o dönem gidip bayağı video çekerek, vlog tarzı video çekerek gidip izledim. Ve verdiğim paraya da pişman değilim açıkçası. Ve geldik günümüze. Bu noktadan sonra FNAF hakkında bizi ne beklediğini gerçekten bilmiyorum. Çünkü hem iyi gidiyor hem kötü gidiyor. İşte böyle değişik bir süreçte. Açıkçası ben artık eskisi kadar zevk almıyorum. Çektiğim videolardan da bellidir diye düşünüyorum. Ya da bilmiyorum, belki hayatımın iyi dönemleri oluyordur, kötü dönemleri oluyordur. İşte üniversite sınavları, yaşımın büyümesi, işte iş bulma çabaları, para kazanma çabaları beni artık bu oyundan soğutmuş da olabilir. Yanlış anlamayın, oyunlardan falan soğuduğum yok. Gayet hala sevdiğim, hala çocukluğumun oyunu diyebileceğim bir oyun. Sadece artık daha az heyecanlıyım yeni bir şeyler çıkarken. Bu belki ülkecek moralimizin bozuk olmasından da kaynaklanıyor olabilir ki şu an ülkecek hani hiçbir şeye heyecanımız yok. Olabilir, daha güzel günler gelir. Belki eskisinden daha güzel günlerle karşılaşırız. Sadece FNAF açısından değil, belki kendi hayatınızda, belki ülkecek hani milletimiz olarak belki daha iyi günlere gidebiliriz. Bu da böyle küçük bir konuşma oldu, olsun. Ya şu metni yazmak belki kolaydır sizler için. Belki diğer belgesel YouTuber'lara işte Charmquell, Adal olsun, onlar için kolaydır ama benim için pek kolay olmadı. İlk defa bir belgesel hazırladım. Basit oldu, kısa oldu ama ben beğendim. Hani kendi içeriğimi beğendim bu konuda. Siz de beğendiyseniz eğer aşağı kısımdan bir like butonuna basmayı çok görmeyin arkadaşlar. Çünkü bu dönem kanalımın izlenmeleri cidden aşağı doğru gidiyor. Bu benim de suçum biraz ama uğraşıyorum en azından. Ve kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma hemen abone olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum abone olup like atanları. FNAF hikayesi tarzı bir video yapabiliriz. Tabii ki eğer isterseniz. Sizleri çok seviyorum. Eminim aranızdan beni de çok seven arkadaşlar vardır. Çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.